Dostlar selam, ne haber? Yine ben her zamanki gibi buradayım. Bu haftaki konumuz halk edebiyatının nazım şekilleri. Artık dönemlere giriş yapmış bulunmaktayız. Nazım şekilleri ve nazım türleri neler olduğunu birlikte soru çözerek yapalım istersen. Her zamanki gibi aşağıda P D F var. İstersen o P D F'i benden önce çözebilirsin ya da gel birlikte çözelim diyelim ve uzatmadan başlayalım. Şimdi bu halk edebiyatı ne? Bildiğin gibi halk edebiyatını üç kısımda inceliyoruz. Anonim halk edebiyatı, tekke edebiyatı ve âşık edebiyatı. Üçünde de belli nazım şekillerimiz var. Anonim halk edebiyatında mani, türkü, ninni. Âşık edebiyatında koşma, semai, varsağı, destan. Tekke edebiyatında ilahi nefesleme. Bunların haliyle birbirinden ayrılan küçük noktaları var. Bunlara hep birlikte bakalım ve ona göre hareket edelim istiyorum seninle beraber. Yine her zaman gibi soru üzerinden gideceğiz bildiğin gibi. Hadi bakalım gel. Bu dizedeki şiirin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada ben anonim halk tekke diye ayırmadım. Hepsini karışık aldım. Kafama göre gideceğim. Tamam. Şimdi şöyle bir şiir gördün. Şiire bakıyorsun. Dörtlük mü? Tamam. Hecedir o zaman büyük ihtimalle. Sonra şiiri okumanı istiyorum senden. Pir Sultan Şahımız. İşin içerisinde Pir Sultan varsa, on iki imam varsa, Hazreti Ali varsa o zaman bu nefestir ya da demedir. Ama önceliği nefestir. Biliyorsun nefes dediğimiz şey nedir bizim? İlahinin Bektaşi tarikatlarındaki şeklidir. Yani yine Allah aşkı anlatılır, yanında peygamber aşkı anlatılır ama onun yanında on iki imama anlatırım, ululara anlatırım, pirlere anlatırım, Hazreti Ali'yi anlatıyorum. Yani şıklarda Hazreti Ali, Pir, Abdal, on iki imam bunları görürsen o zaman nefes ya da yanında deme diyebilirsin. Anlaştık? Yani cevabımız nefes olur direkt. Şöyle bir soru şeklim var. Diyor ki dikkate al hangi nazım türünden alınmıştır? Nazım şekli demiyor. Dikkat et, nazım türü diyor zaten sana. Baktım. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Su dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile. Abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Ne yaptım ben kardeşim? Görmüş olduğun gibi içeride Allah'tan bahsettim. Hep Allah, hep Allah, hep Allah. Güzelleme aşkı anlatırım. Şatiye bir tık daha eleştiri. Devriye o devreden şeyi anlatacaktım. Her şeyin Allah'tan gelip yine Allah'a döndüğünü. Ağıt ölmüşlerimizin ardından yazdıklarımızdı. İlahi kaldı. Neydi? Allah'a övgü, Allah'a yakarış anlatıyor. Şöyle bir sorum var. Üçlü, güzel bir soru. Baktım. Salınır tuğba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Cennet bağının gülleri, kokar Allah değil. Allah'ı anlattım, Mevla'yı anlattım. O zaman işin içerisinde de herhangi bir pir, abdal yok. O zaman ne bu? İlahidir. Tamam. İlahiyi aldım. Nutuk değil, nefes değil, nefes değil. Tamam. Devam. iki.
dokuz ay on gün batın maderde, kudrettim gözüme çekildi perde. Vaktim tamam olup ahir yerde, çıkıp tenle donduran cihana geldim. Öteki taraftaydım. dokuz ay on gün sonra dünyaya geldim. Bu devriye olabilir mi? Olabilir. O döngüyü anlatıyor diyebilirim. Nutuk olabilir mi? Tarikata yeni girenlere tarikatın özelliklerini anlatmış olabilir miyim? Böyle bir şey yok. Tam cevap çıktı gibi ama bakacağım. Kıldan köprü yaratmışsın. Gelsin kulum geçsin deyu. Hele bir şöyle duralım. Yiğit isen sen geç Tanrı. Görmüş olduğun gibi Allah'la senli benli şakalaşır gibi konuşmak şatiyeydi o da hatırlarsan. Demek ki cevabımız Ay. Hangisi söylenemez dedi. Baktın şöyle. Koşma, hece, duru bütükçe, redif, aşık tarzına özgü nitelikler. Tamam. Bakacağım şimdi. Hecedir. Şahlanım var, bazlanım var, tel aşkına sazlanım var. Duru bütükçe doğru. Ahenk redif sağlanmıştır. Var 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 redif olur. Uyak var mı ona baktım. Bazlarım, sazlarım, sözlerim. Kök, baz, saz, söz, lerim, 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 lerif olur. Geriye Z kalır. Z'de ne olur? Yarım uyak olur. Uyak var sonuçta. Aşık tarzına özgü nitelikler. Sazdan, aşktan, sözden. Tamam, o da olur. Demek ki koşmalar alınmıştır. Olmadı. Hocam bunu nereden anlayacaktık? Çok basit kardeşim. Say heceyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli ölçü nerede? Semai'de. on birli ölçü nerede? Koşmadı. Bu kadar bak. sekizli hece ölçüsü yazılan semaidir. on birli hece ölçüsü yazılan koşmalar arasındaki fark bu kanka. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey aramıyorsun. Anlaştık? Vardı zaten sorusu. Gel. Baktım. Varsağı, nida, sekizli, sözcük redif, süslü ağır dil. Bunların içerisinde süslü ağır dil olmaz. Cevap E olur ama bakacağım şimdi. Nida sanatı. Ey, bre, hey var mı? Var. Bir varsağının ilk dörtlüğüydü. Nereden anlayacağım? Baktım hemen. Azdı, oldu, eşek oldu. A, B, C, B mi bu? Evet doğru. A, B, C, B şeklinde geldi. Olur. Öyle oluyor. Koşmada da oluyordu dikkat edersen. O zaman ne oldu burası bizim için? İlk dörtlüğü olabilir. sekizi ölçü sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sesli harf var. Doğru. Sözcük halinde redif var mı? Oldu oldu var. Yani doğru. Süslü dil var mı? Haliyle gayet anladığımız dildir. Halk edebiyatından süslü dil genel itibariyle kullanılmaz kardeşim. Yani olmaz. Yukarıda birinci grupta verilenle ikinci grupta eşleştireceğiz. Bakalım eşleştirelim hacım. Yiğitçe bir söylem. Nerede olur? Destanda olur, Varsağı'da olur. İkisinde de olabilir. Bak şurada sınırsız dörtlüğü gördüm hemen. O zaman bu, bu destandır. Şuna üç yazayım. Yiğitçe söylemede varsağı yazayım. Yiğitçe bir söylem kullanılmıştır deyip. O zaman üç ve pardon bir eledim. üç ve e, biri. Yok, biri de eliyormuşum, doğru. üç ve biri gitti. Devam ettim. on bir hece ölçüsüne koşma dedim. Bunu iki, şuna iki dedim, şuna iki dedim. Devam edelim. Tek dörtlük mani. Mani yok burada. Maniyi buraya yazdım. dörde eledim. sekizli ölçü neydi? Semai'ydi. Buna da dört, beş yazdım. Bunu da eledim. Cevabımız ne çıktı? Bu kadar. Yine güzel bir soru. Nazım şekli semai'dir. Semai neydi? Hatırla. sekizdi. Burada da on bir ile var. Cevap ikisinden bir tanesi. Baktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Demek ki bu doğru, bu yanlış. İlk dörtlük. Neydi ilk dörtlük? Dilber, usanmaz, rahmeyler, utanmaz. A, B, A, B. Çapraz olur ilk dörtlük. Doğru. Uyak şeması A, B, A, B zaten geldi. İkinci ve üçüncü, bunu yanlış yazmışım. Pardon, dördüncü yazacaktım bunu. İkinci ve dördüncü dizilerde tam uyak kullanılmıştır. Usanmaz, utanmaz, usanmak, utanmak, mazmazlara redif diyelim. Geriye ne kalır? Anlar kalır. Anlara da tam uyak diyelim. Yani bu da doğru olur. Cevabımız A şıkkı çıkacak. Oo, hocam şöyle bir soru gördüğümde ne yapacağım? Şimdi yukarıdan baktın soruya kardeşim. Ne var soruda? Diyorsun ki soruda bir düz yazı var, iki şiir var. O zaman ne bu? Bu halk hikayesinden alınmıştır direkt demen lazım. İkisinin de olduğu. Tamam. A şıkkı halk hikayesinden alınmıştır. B şıkkı düz yazı ve şiir bir arada kullanılmıştır. İkisini de bak gördüm yaptım. Geçtim. Ait olduğu dönemin dil özelliklerini yansıtır. Büyük ihtimalle öyledir. Haliyle anlaşılır bir dil kullanıyor ve şurada da kullandığı dil onu gösterir bize. Nesil çatışması olağanüstü ögeler. Baktım. Zühre'nin ailesi sihirbazı çağırıp durumu anlattı. Sihirbaz durumu olağanüstü öge olduğunu gösterir. Nesil çatışması değil demek ki. Ki zaten ne anlatacaktı? Aşkı anlatacaktı. Tahir'le Zühre'nin aşkı. Okumadan bile yaptım, gördün mü? Hiç okumana bile gerek olmadı yani. İşin kolayına kaçmanın yöntemini söyledik. Unutma, yine söylüyorum. Bu soruyu almamın sebebi şuydu. Şiir ve düz yazı yan yanaysa bu bir halk hikayesidir. Ya da içerisinde salur kazanlar falanlar filanlar geçiyorsa Dede Korkut hikayesidir. Unutma kardeşim. Baktım. Hece ölçüsü, redif, uyak, açık dil, İslamiyet öncesi dönem, söz sanatlarından uzak duyulmuş soyut. Tamam. Hece. Hecedir herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on bir. Uyak redif var mı? Bakalım şimdi. Saçılmış senin, açılmış senin çapraz uyak. Saçmak, açmak desek, ılmışlara redif desek, açlara tam uyak desek. Tamam. İkisi de oldu mu? Buldum değil mi? Hatta yazayım istersen. Ilmış, redif değil mi? Geriye aç kaldı. O da tam. Açık dil mi? Evet. Yüzünde harami benler saçılmış. Var isen can ister kulunu senin. Açık anlaşılır değil. Biçim olarak İslamiyet'in Türk şiirinin devamı niteliğindedir. Bak ne diyor? Bu dizide harekette Türk halk şiiriyle ilgili. Türk halk şiiri için ne diyeceğiz? İslamiyet öncesi dönemin devamı. Söz sanatlarından uzak durulmuş, soyut benzetmeler yapılmış. Halk edebiyatı için soyut bir edebiyat değil, somut bir edebiyat diyeceğiz. Unutmayın kardeşlerim. Söz sanatlarından uzak durulmuş çok da doğru değil. Kullanırız ama fazla bir söz sanatı kullanmayız. Bunu da unutmayalım. Demek ki neymiş? Edirne'ymiş a kardeşim. Tamam.
on bir. Hangi söylenemez? Bentler. Bent neydi kıymetli kardeşim? Üçlük ve fazlası. Burada bent var mı? Al sana bent. Nakarat var mı? Şunlar nakarat mı? Aynı kelimeler. Nakarat. Tekrir sanatı. Nakarat varsa tekrir de var. Kafiye redif destan. Destan dörtlüklerle yazılır. Zaten cevap belliymiş. Kafiye rediften yararlanır. Şunlar zaten aynı olduğu için redif olur. Kafiye var mı bakalım? Yüzüne yüzüne. Bunlar aynı değil zaten. Burada ne var? Uvak duvakta ne var? Uvaklar tunç uyak olur. Gördün mü? Bu kadar. Başka bir şey yok. Hızlı yapıyorum ama maksat zaten şey değil. Biliyorsun konuyu ya. Yine söylüyorum. Bu bizim konu anlatımımız. Konuyu biliyorsun konu anlatımı. Yani. Soru çözümünü ona göre yapıyoruz. O yüzden sen de ona göre davran. Bitiriyorum. İki sorum daha var. Baktım şöyle bir. Mahlas kullanılmıştır. Baktık şimdi. Kalender abdalım dedi. Son mısrada olur. Nazım birimi dörtlük mü? Dörtlük. Bir nefesten alınmıştır demiş bize. Baktım. Var mı öyle bir şey? Dün gece seyreyledim batım yüzünden. Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'yi gördüm. Bektaşlık tarikatı zaten haliyle nefes olur. Başka? Asıl İmam Nesli Ali'yi gördüm. Bak Ali'nin neslini gördüm. Kalender Abdalım gördüm. O zaman doğru. Tekke şiiri e zaten tekke. Hazreti Muhammed'e duyulan sevgi mutlaka olabilir ama burada onu anlatmıyor bize değil mi? Hazreti Ali var burada. Anlaştık. Demek ki cevabımız neymiş? Eymiş kardeş. Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen kamil mürşide varamazsan olmaz. Resulün cemalini göreyim dersen bir kamil mürşide varamazsan olmaz. Yani tekke edebiyatının nutuk örneği değil mi bu? Baksana gel şöyle yap böyle yap olur olmaz diye söyledim. Zaten A'da nutuk var. Söz tekrarı olmaz olmazlar. Uyak A B A B mi? Evet. on birli bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Doğru. Anıllı şiirin son dörtlüğü mü? İsim geçiyor mu? Geçmiyor. Nereden anlayacağız? İsimden anlayacaktık değil mi? Demek ki son dörtlüğü değilmiş görmüş olduğun gibi. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Görmüş olduğun gibi. Çok fazla çözmedim. Canın da sıkılmasın. Çok yorulma diye. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası sende. Kafana takılan bir şey olursa mutlaka yorumlara yaz. Beğendiysen videoyu beğenmeyi de unutma. Kendine iyi bak. İnşallah sen kazanırsın. Çünkü ben tabii ki seni tutuyorum.